Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene keskin nişancı modunda oynayacağız. Yani uzun zamandır oynamadım keskin nişancı modunda. Oynayacağız bakalım bugün. Hadi bakalım. Sizler de hoş geldiniz bu arada. Takım arkadaşları.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım.
Maşallah.
Başlayalım. Sıradan bir maça girdik öyle ya. Video çekmek için girdim ama hadi bakalım. Güzel bir video çıkar inşallah ya. Sesleri kapı aç, bug'a girdi. Nereye atlasam ki bilemedim şu anda.
Herkes reddi abi takip.
Herkes evet abi herkes.
Güzel bir maç bekliyoruz valla. Valla.
Aynen, güzel bir maç bizi bekliyor.
Bak uçak sahibi Redli abi. Can abi.
<clears throat> Nova'ya mı gidiyoruz?
Aynen. İşaretinizi kaldırın beyler. Can abi. Bunun işareti kalsın.
3 kişi iniyor bir takım.
Sorun yok.
Da biz yanlış iniyoruz.
<laughs> Yanlış gidiyor.
Biz evlere iniyoruz galiba.
Can abi
Can abi bizi evlere indirdi. O nereye götürürse biz de oraya gidiyoruz. Boşver.
evlerde adam mı var? Bana böyle geldi. Yok, tamam.
Oo. Bir dakika oyun kafayı yeni. Şu an ben ışınlanıyorum.
Benim oyun ya.
Ben SKS buldum da.
Aynen ben.
Sizde ne var?
Can abi benim oyun bug'da. Ben nereye gidiyorum?
Nereye gidiyorsun?
Oha. Hah geldi benim. Ben ta dağa çıktım.
Ben de SKS aldım, tamam.
İnşallah silah bulurum.
4x buldum.
Bir dakika. Bir daha oldu.
M24.
Fena değil. Tamam VSS. Okey okey okey. Şöyle tamam. Sorun değil şu an.
<clears throat>
Mini'ye geçiyorum. Obu bıraktım.
Ben VSS aldım.
Ben de Kübu'ya geçtim.
Can abi 8'e ister misin?
Şu anlık kalsın. Adam önümde şu anda.
Can abinin yanına gidin.
Geliyorum abi. Adamı gördüm ben. Helal.
Aldım.
Bunun arkadaşları olmalı.
O kim bağırıyor arkadan? Bizden biri mi bağırıyor arkadaşlar?
Abi de yok abi, benden değil.
Arkadaşları sıkıyor.
Ben tekim ama.
Evet benden de pardon özür dilerim.
Sıkıntı yok. Özüre gerek yok arkadaşım ya, sıkıntı.
Bak abi. Şu adama kar vuracağım. Nerede bu adam?
Hangarın içinde büyük bir ihtimalle.
Yani aynen. Bir dakika. Şu 556 değil ki. Scope'um yok ama. Bu adam nereden sıkıyor ya?
Tepede gördüm. Aldım aldım, sıkıntı yok.
Ya. Ha şurada aynen.
En yukarıdaymış. Ben rushlıyorum bu arkadaşa.
Tamam aşağı. Abi aşağı atladı.
Atladı mı? Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi bir scope. Şu 4x'i alabilir miyim? Yok 2x'miş.
Burada 4x var, almak isteyen varsa gelsin.
Fazla.
Marked a location.
Abi alabilirim.
Ben daha
Orada var abim, gel al.
Bana lazım.
Benim daha kaskım yok ha bu arada. Bana bir M24 falan bulabildiniz mi ya? Varsa eğer alabilirim M24.
Hı. Yok abi kar var.
I got supplies.
Tamam abi.
Tamam 4x buldum yeter bu.
Yeter.
ben 8x buldum kardeşim.
Oy.
Sen vereyim.
Tamam.
Ver ver olur. Burada da 3 seviye kask var.
I got supplies.
Aa pardon, ben şeye takmışım kadro özür dilerim.
Sorun yok ya.
Ben bulursam veririm sana.
İşaretledim ben oraya. 3 seviyeye. Aha M24 sıkıyor buradan biri. Ama ha sen mi? Burada bir tane daha 3 seviye kask var. Çok garip. Her yer kask kaynıyor.
Ben buldum M24 ya sonunda.
Şöyle 9 milimetrekleri alayım.
8x kim istedi daha demin 8x'i?
Ben abi ben.
Gel vereyim abi.
Bana iki seviye tamam.
Bir dakika abi.
Daha bir seviye bile yok.
Buraya benim 3. Aha ben üçlendim Can abi.
Tamam abim o zaman.
Neredesin abi?
Ben buradayım abi. Yakınlardayım o
Her yer
Çok ileri.
kadar.
3 seviye kask kaynıyor. Can abiye gidiyorum.
Gel gel bana doğru gel.
Çok güzel.
Buran bir de alanı çok küçük değil ya.
Hmm.
Ha, Livik gibi.
Livik güzel ya. Livik'te güzel yani oyun oynanıyor. Livik'i ben beğeniyorum abi.
Aynen.
Abi videonu izledim.
Video güzeldi ama ya cidden. Yani bu sezon ben...
Gerçekten ben.
Abi ben gittikçe sen de gidiyorsun. Ben nasıl alacağım dürbünü?
Pardon abim ya, kusura bakma gel.
Bence güzel içerikler biz paylaşıyoruz.
Güzel ya, elimizden geldiği kadarıyla. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum ya.
Teşekkür abi.
50 tane 762 attım, almak isteyen alsın.
Ben de 35 tane.
556 lazım. Bana 556 lazım ama bir de iki seviye ya da bir seviye.
Abi adam çıkmıyor farkında. Adam yok yani, yok burada adam yok.
Oha. Aynen biz Nova'ya geldik. 3 kişilik takım vardı. Dün military'e gitseydik temizlik yapardık.
Keşke gitseydik ama militeride alan dışına vermiş militeri. Alandan gelen çok olur militeriden. Alana doğru.
Şu üstte adam olabilir.
İşaret at be.
Olabilir yani mantıklı. Da oradan inerken
Bir dakika, soldan.
o sıkıyor, bir dakika bir dakika.
Soldan sıkıyor bir tanesi.
Çatışma var.
Bize denemiyorlar galiba.
Aa, bot galiba.
Bunda bot yok.
Ah, hayır bot oluyor. Böyle bot olmayan gibi bot oluyor.
Bot oluyor ya.
Hmm, Lazora ne ya?
Bir şey diyeceğim, keskin nişancıda nasıl bot oluyor?
Oluyor oluyor, çıkıyor bazenleri.
Oluyor. Aynen böyle 10 yani 5 tane falan bot çıkıyor.
O kadar da değil lan. En fazla 2 tane.
Aynen az çıkıyor. Bu ikisini de biz burada vurduk.
Elinize sağlık.
Yani çok olmuyor. Aha önümde gerçek adamlar var. Bir dakika. Aa yedi bir tane body. Kaçma kaçma kaçma.
Ben buradan yine biraz mermi almam lazım ya.
Ben
O body yedi abi. Bir tane ölür o. O can basacak.
Nerede abi?
Hangi mermi abi? Hangi mermi?
Yukarıda.
Watch out!
9 milim lazım bana ya mermi olarak.
Bir dakika bir dakika orada bir iki tane var.
9 mermi.
Ben gördüm onu herhalde.
Aa render var render var. Şuradakinde render var.
Marked a location.
Sana 8x verdim. Nasıl render var?
Şurada bir sıktım havada kaldı. Mermi izi.
Adam gördüm abi. İskelet, İskelet setli.
Yok biz görmedik. Teşekkür ederim.
Gördüm.
Vallahi. Aynen render var. 2 saattir dedim ama. Şuraya bir bomba sallıyorum.
Görüyorum.
Baydım onu.
Yok yok sorun olmaz.
Baydım baydım.
Tamam.
Can abi çok güzel.
Abi. Bomba yedi. Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum. Taş var burada, çıkamıyoruz. Çok güzel.
Şükrü sen oradaydın ha, adamın yanındaydın. Görmedin mi adamı?
Bir şey olmaz ya.
Ya ben düşüyorum.
Sıkıntı yok.
O bana giriyor. Abi bana sıkıyor pardon.
Adam arkada.
Sıkıntı yok abi. İndiririz. Yani elimden geldiği kadarıyla indiririm.
Oo bir dakika bir dakika, bot değil. Bana sıkıyor biri de. Kim sıkıyor? Bir dakika.
Bu ara bot değil bu.
Adam önümde, önümde iki kişi.
Bot değil dedim.
Şu karşıdan da yiyoruz da. Şu ağaç yönünü versenize bana. Bir bakacağım. Ben çok kötü bir yerde duruyorum. Farkındayım ama. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Oo beni baydı ya. Adam arkamdan sıkıyormuş.
Benim görüşüm yok ha.
Adam arkamdaymış ya.
Her
Baydım baydım.
abi üstten sıkıyor bu arada.
Bana 9 milim lazım.
Bir dakika.
Acilen 9 milim.
Bu üsttekine çıkamıyorum ben.
Can abi altta bir tane adam var. Altta bir tane adam var. Altta bir tane adam var. Ben onun canını bok ettim. Aynen orada abi.
Çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Şu üsttekilere yoldan çıkacağız.
Abi
Bir dakika, bana mı sıkıyorsun?
Bir dakika Muratçım.
Bir dakika canım.
Alacağım onu elimden geldiği kadarıyla.
buralarda bir tane adam vardı abi. Aynen bu abi benim Aynen.
Bayıldı.
Aldım kardeşim.
Şöyle arkamıza şey yapıyorum. Onu tutacaklar abi. Baydamı tutacaklar. Ona göre bir açı çekmemiz lazım. Şu ağaçta tutacağından eminim.
Sıkıntı yok ya. Geliyorum ben.
Açı yok.
Ben geliyorum geliyorum.
Adam beni arkaladı.
Aç yok.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Yoldan gitmemiz lazım. Oraya çıkılmıyor. Bir dakika baktık. Ah be, son anda hareket ettim. Tamam tamam, ben burada.
Aldım, bir tane daha aldım buradan.
Yedi bir tane body.
Tuvalete gitmişti galiba adam. Nerede?
Şurada üstteler abi. Şurada. Çok bir body yedi, can basamıyor. Bende de kit yok. Çok güzel. Ve yedi bir tane body kırmızı. Oo çok kişi bunlar. Yedi bir tane. Oha, herkes body yedi. Ama bu haksızlık. Niye alıyorsun ki body vurdum? Lootlarken bayılırsın.
Güzel.
Bunu baymıştım.
Adam. Hadi rush.
Çalıyorlar şu an. Benimkini çalıyorlar.
Rush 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 rush. Rushlayalım biz de, hadi gidelim. Let's go. Herkes boost'u fullleyin abi.
Ha.
Rushlayalım.
Abi bende can yok ki. Boost'u mustu fullleyemem. Aldı zaten.
Ben vereyim mi sana?
Abi kitim var mı?
Var var.
Kit Allah.
Aa bir dakika, alanı buraya verdi. Gitmeyelim, gerek yok.
Ateş.
Bence de.
Alanı bize verdi, gitme.
Bir tane de buz basayım.
Robot. Oy.
Gelsenize kardeşim. Gel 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 gel.
Geldim.
Vur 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 vur.
Bir dakika.
Vurun ya, öldüm.
Lan.
Yapacak fazla bir şey yok galiba.
Adam yedi yedi yedi. Yedi. Yedi biraz o.
Şükrü sende.
Şükrü sen ne yapıyorsun?
Şükrü'de bak var şu anda. Bu videoyu bu arada atacağım kanala. Elimden geldiği kadarıyla iyi oynadım ama.
Öleceksin öleceksin. Adamlarda render var ve yani vuruyorlar adamlar. Öldün öldün.
Neyse elimize sağlık.
Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla oynadık.
500 hasarım var ya.
Benim de 750. Elinize sağlık.
Hadi beğeni atın, beğenileyin birbirinizi.
Tamam.